Selamun. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve Medet ya Resulallah, medet ya Salam, destur. Ve inşallah fazla sen Muhammedin Rahmanirrahim. Tarikatına as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Ben güzel söz söyleyin ya susun diyor Peygamber Efendimiz. Ama hadisin manası Arapçasını tabi şey yapama, okuyamadık. Güzel, devamlı, iyi, güzel şey söyleyin. Çünkü söylediğiniz sözler hepsi yazılıyor. Hepsi ne yaptınızsa hepsi melekler var. Bir sağda bir solda. Sağdaki iyilikleri yazar, soldaki günahları, kötülükleri yazar. Onun için boşuna böyle dünyaya hiçbir şey أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ. Sizi boşuna yaratmadık diyor Allah Azze ve Celle. Muhakkak gene bu bütün yaptıklarınızı teker teker e, kıyamet günü karşınıza çıkacak. Onun için daima iyi şeyler yapın, iyi şeyler söyleyin. Kötü şey söyleseniz onlara da tövbe istiğfar edin ki onlar karşınıza çıkmasın, iyilik çıksın, iyilik bulasınız. İyilikten zarar gelmez, kötülükten daima zarar gelen kötü şeylerdir. İnsana e, faydası olmayan, zarar olan şeyler şeytandan, şeytan e, insanları yoldan çıkaracağım diye Allah Azze ve Celle'ye karşı gelip bunu söylemiş. Onun için şeytanı sevindirmeyin. Siz ne kadar kötülük yaparsanız, kötü söz söylerseniz şeytan memnun olur. Onu sevindirmeye gerek yok. Onu sevindirmek seni sonra üzer, seni karşına kötülük olarak çıkar, ceza olarak çıkar. Hem dünyada hem ahirette zararını görürsün. Allah muhafaza etsin. Bu zaman e, Ahir zaman yaşadığımız zamandır. Her duyduğunu söylersen bu insanın ahmak olduğunu delalet ediyor. Hazreti Ali Efendimiz, yani insanın ahmaklığının işareti her duyduğunu inanıp onu hakikat olarak bulup da başkalarına söylemek. Dikkat etmek lazım. Yalancı çok, iftiracı çok. Onlara uyarsan sen de günaha girmiş olursun. Boş boşuna kendi başına iş açmış olursun. Allah muhafaza etsin. Yalan dolan dünyasıdır. İnsanlar fayda, menfaati olsun olmasın bir şeyler söyler, insanlara iftira atar. İftira büyük günahtır. Ona yapan, onu yapan cezasını bulur. Tövbe istiğfar etmesi. Allah muhafaza etsin. Allah hepimizi saklasın inşallah. Yalandan dolan iftiralardan inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.